Duyabiliyorsunuz değil mi? Evet. Bugün maalesef üzücü bir olay yaşandı Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Burada Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar açık ve aleni bir şekilde meclisi iradesini yok sayaraktan meclis üyelerini kışkırtmıştır.
Soner eğil.
Planlı bir şekilde kendi meclis üyelerini de bu olaya dahil ederek bir kavgaya sebebiyet vermiştir. Bunun müsebbibi de, başlangıcı da, son noktası da Zeydan Karalar'ın ta kendisidir. Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'ni yönetmek bu demek değildir. Adana Büyükşehir Belediyesi'ni yönetemeyen zihniyet yönetemediğini gizleyebilmek için hep bu tür olaylara başvurmaktadır. Polemikten beslenmektedir. Ve bu polemikler sayesinde Adana maalesef gitgide geriye gitmektedir. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı oturduğu makamın hakkını verememektedir. Bir belediye başkanı olduğunu unutup siyasetçi gibi davranmaktan öteye geçememektedir. Meclis üyeleriyle organize bir şekilde bugün bir olayı organize etmiş ve maalesef ben de dahil olmak üzere meclis üyesi arkadaşlarımızın tartaklanmasına sebebiyet vermiştir. Saimbeyli Belediye Başkanımız Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi tarafından yumruklanmış ve dişi kırılmıştır. Biz bu zihniyeti, bunların en büyüğünden en küçüğüne hepsini kınıyoruz. Yönetmeyi bilmeyenlerin şovundan başka bir şey değildir. Adana Büyükşehir Belediyesi'ni ve Adana'yı yönetemiyorlar. Artık bırakıp gitme zamanları gelmiştir. Bu şehre katkısı olmayanlar bu şehri polemiklere boğmaktan yılmıyorlar. Adana bunlara muhtaç değil. Adana çok daha güzel günlere görecek. Ancak Zeydan Karalar'ın bu tutumu ağır bir şekilde tarafımızdan eleştirilecektir. Ve bu yaptıkları da kesinlikle yanlarına kalmayacak. Hukuk nezdinde gerekli her türlü girişimi yapacağız. Kimse seçilmiş belediye meclis üyelerinin iradesine ipotek koyamaz. Geçmemiş oylamaları, kabul edilemeyen oylamaları geçti gibi göstererekten hiçbir şey oldu bittiye getiremez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Burada hiç ağızlarından düşmedikleri adalet sadece onlarda söylemde kalıyor. Ancak bizlerde adalet en birinci şartımızdır ve adalet hukukun yerine getirilecektir. Teşekkür ediyoruz.
Cumhur İttifakı olarak bir karar alacak mısınız?
Evet, değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar, evet, bugün bir hukuksuzluk yaşanmıştır.
Büyükşehir Meclisi'nde Büyükşehir Meclis üyelerinin hakları gasp edilmiştir. Dışarıdan getirilen iki tane gündem maddesi meclis üyelerinin oylanmalarına sunmadan kabul edilerek denerekten belediyede gündeme alınmıştır. Bundan dolayı içeride organize bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri hazır bir şekilde gelerekten Cumhur İttifakı'nın meclis üyelerine karşı saldırmışlardır. Bu saldırıyı kınıyorum. Bu saldırının oluşması neden onların başında da Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar gelmektedir. Bundan dolayı Büyükşehir Meclis Üyeleri olarak bu durumu kınıyoruz ve meclisi terk ettik arkadaşlar. Bizim gücümüzün üstünde bir kişinin gücü olamaz. Birinci de güç meclis üyelerindir. Bundan dolayı bir arkadaşımız darp edilmiştir. Saimbeyli Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Şahin Gökçe, ona da buradan geçmiş olsun diliyoruz. Kimin vurduğunu biz biliyoruz arkadaşlar. Bunun hesabını da o arkadaşımız bize verecektir. Herkese saygılar sunuyorum.
Bir şey daha ekleyelim değerli arkadaşlar. Adana şunu çok iyi bilsin, Türkiye şunu çok iyi bilsin. Cumhur İttifakı milletten aldığı güçle Adana'ya hizmet yapılsın diye her türlü gayreti göstermiştir. Bugüne kadar dikkatinizi çekeceğim bir husus var. Ne zaman bu mecliste borçlanma gündeme gelirse o mecliste ya kavga çıkmıştır ya kavga çıkartılmıştır. Oysa ki biz Cumhur İttifakı'nın her bir bireyi olarak Adana'ya yapılacak bütün hizmetlerde, çakılacak her çivide emeğimiz, katkımız olsun diye gayret göstermişiz. O nedenle hiç ön yargısız borçlanma verileceği yerde borçlanmaya evet vermişiz. Ama gördük ki bugüne kadar bu katkılarımızın hiçbiri yerine gelmedi. O nedenle takdir yüce milletimizindir. Çünkü biz burada bugün anlayamadığımız bir kaosu yaşattılar ve kurgulanmış bir provokatörlük yaptılar. Ve biz en çok da bir meclis üyesi tarafından bu işlerin gerçekleştirilmiş olmasına ayrıca üzüldüğümüzü dile getirmek istiyoruz.